Aa, Blunders oynuyoruz arkadaşlar. Bu videoyu seviyorsunuzdur. Bu videoya 30 like gelirse daha güzel videolar çekmeyi düşünebilirim. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün yine sünger bug'ını göstereceğim. Şimdi böyle yapıyorsunuz. İlkten başladık. Videoyu geçtik hemen. Böyle böyle arkadaşlar, evet. Böyle değil, bir dakika arkadaşlar. Evet. Böyle yapacağım. Ya yapamıyorum ya. Bir dakika. Şöyle böyle yapacaksınız. Hemen gösteriyorum. Bir de böyle. Böyle artı yapın. Artıyı biliyorsunuzdur. Şimdi buraya yıldız yerine gelin. Bakın sünger var burada. Benim süngerim vardı. De. Şimdi bakalım, tamam. Hemen şuraya koyalım. Şimdi süngerimize koyalım. Bir dakika. Üstüne geçeyim ben bir oyun. Evet. Oldu. Olmadı sünger. Ya, tamam. Açtım, tamam. Ah, oldu. Böyle bir şey ama ben tam kullanamıyorum. Şimdi size göstereceğim. Bakın. Oğlum bir dakika ama. Resetleyeyim hemen. Olmadı. Hemen göstereceğim hemen. Olmadı. Öyle yapacaksınız da öyle yapacağıma eminim. Ya böyle oldu. Şimdi burada hemen şunu sileyim de. Gösteremedim. Bu oyunda bugün gemi yapıp falan gideceğiz. Bu oyunu çok seviyorsunuz biliyorum. Ben bu oyunu çok seviyorum. Oynuyorum bazen. Evet. Arkadaşlar böyle yapacaksınız. Yine göstereyim. Taktik. Ay olmadı. Ya arkadaşlar olmuyor ya. <laughs> Oğlum yapamadım. Arkadaşlar sizin de süngeriniz varsa, bir de o küçük şeyiniz varsa, bir de tahta falan varsa ol yapabilirsiniz diyebilirim. Süngeriniz olmasa, tahtanız olmasa bu ara herhangi bir şeyle yapılmıyor. Mesela bu bloklarla falan yapılmıyor. Tek süngere koyarak yapabiliyorsunuz. Ya olmuyor. Oluyor da hep bir şey oluyor. Ters koyuyorum, yamuk koyuyorum. Nerede? Ya. Burada şimdi hemen koyayım. Ben bu oyunu ara sıra oynuyorum. Bu ara sizinle birlikte çekerim. Şimdi hemen koyayım. Tamam. Hemen yes diyeyim. Böyle hemen uçayım. Şimdi ben uçamıyorum ama. <laughs> Abi yeşilin arasına geldim mesela. Ve böyle gidebilirsiniz. Sizin için bir göstereceğim. Uçmayı bilmiyorum ben ha. Uçuyorum.
Bak işte bug'ımızı verdik. Taktik. Şimdi hemen yapacağım. Umarım beğenirsiniz videoyu. Ben bu video için. Bu ara çok kolay yani. Bol yapın, bol uçuş. Bir daha en sonuncu adayı göstereceğim. Süngerle gitmek çok hızlı. <laughs> Ya ben bazen yapamıyorum Allah'ım. İneceğim şimdi. Evet ineceğim. Hayır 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 hayır, düşmeyeceğim. Şimdi nasıl ineceğim? Ya şimdi nasıl ineceğim ya? Şimdi inelim bir. Nasıl ineceğimi bilmiyorum ama. Ya gösteremedim ama böyle iniyoruz. Evet tamam. İneceğim şimdi. İşte orada ama neyse ben nasıl iniyor arkadaşlar gösterseniz bir. Ben bir durdurup bakacağım. Neyse arkadaşlar yapamadım ya. Girdim ama olmadı, neyse. Üzülmeyelim. Paramız nerede? Paramız gelmedi ya. Neyse şimdi sünger yapmayacağım. Başka bir şey yapacağım şimdi. Güzel bir tane gemi yaparak gitmeye çalışacağım. Arkadaşlar bakın bu arada benden şu blok var. Bunu biliyor musunuzdur? Bir dakika göstereyim. Benden bir tane bir blok var. Bunun ne olduğunu biliyorum. Yani iki su bloğum var benim. Onu en sonunda kullanacağım. Hello Game Hello Game'i de biliyorsunuz. İşte Kamera Tap işte o benim abim, onunla oynuyoruz. Onu biliyorsunuzdur. <laughs> Ben onu öğrendim. Ben şimdi hemen yapıyorum. Yani şu an arkadaşız onunla oyunda Roblox'ta olarak. Siz de Roblox oynuyor musunuz izleyenler? <laughs> Olmuyor ya. Abi. Evet tamam. Nasıl sence arkadaşlar bu ara bu video sünger için 37 10 like yetmez, bu videoya 40 like. O bak öyle, ben nasıl gelir bilmiyorum ama tam bakmadım indirine. Evet hemen bir koyalım. Tamamdır. Şimdi hemen koltuk koyacağım. Neredeymiş? Yerde. Şimdi bu oyunu oynayanlar var mı? Kendini belli etsin. Merak ettim. Şimdi hemen şuraya koyayım. Bunu da şöyle koyayım ateş bombasını.
Kral koltuğu ya. Şunu bir şuraya koyayım. Düşmeyelim diye arkadan. Ben hep düşüyorum yaptığımda gemi. Hiç bitiremedim. Evet, şöyle yapalım. Şimdi şöyle gemi falan tamamdır. Şimdi hemen geçelim. Hemen geçelim ve başlayalım. Evet, bug'a girdi ya abi. Bilmiyor mu bu? Bilmiyorsa kötü. Bilmiyor bu. Ya. Sürülmüyor. Neyse arkadaşlar, ben bir videoyu durdurup geliyorum. Geldik arkadaşlar. Şimdi oyundan çıkış yaptım. Şimdi gemi süreceğiz. Yeter, gemi hazırlayacağız şimdi. Şöyle gitmeye çalışacağız. Bir şeyler yapacağım. Umarım gideriz. Yani gidersek iyi olur. Ben hiç gidemedim. Hadi bakalım. Hadi koyalım, tamam. Ya olmuyor. Bize şu aralığı bir tane daha koyalım. Böyle gitmeye çalışıyoruz işte. Böyle gideceğiz. Umarım iyi yaparız. İyidir. Şimdi şöyle koyalım. Böyle gideceğiz. Şimdi koyamıyorum. Tamam. Küçük bir tane yapacağım. Yapmayacağım ya. Büyük yapınca çalışmıyor. Tamam. Bunları düzelttik mi? Tamam bence. Yeter, o kadar yapamadım ama tam bu da idare. Bir dakika, koltuk arıyorum. Şunu da koyalım arkadaş. Bu bol yapacağım. Şunu da koyduk mu tamam. Ama koltuk yine küçük oldu. İşte bunlar yapışık oluyor. Ben de tam söylemiyorum. Neyse böyle olsun. Bir tane koyacağız. Motor arıyoruz.
Tamam. Arkadaşlar umarım iyi bir şeydir. Hadi bakalım. Geçiyoruz. Evet, bu kötü. Hadi bakalım umarım. Arkadaşlar size bir yerde bak göstereceğim. Şu şelale var ya. Şelale arkasında bir şey var. Hemen onu göstereceğim. Şelale arkasında bir de gizli geçit var. Onu da göstereceğim ben. Siz onu daha görmediniz. Çok iyi bir yer. Umarım beğenirsiniz. Evet şimdi. Bakalım girsin mi? Heh, işte bu şelalede bir tane gizli geçit var. Bunu size de göstereceğim arkadaşlar. Daha var bir şey birazcık. Daha iyi yerler var. Daha göstereceğim. Bu videoyu daha kapatmayacağım. Allah hayır hayır ya girdim. Girdi ya. Buraya girdi şimdi. Ya. Evet tamam. Arkadaşlar gittik. Adam gitti. Gittim sandım. Allah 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 gittim. Şimdi gidersek çok iyi. Sap sağlam gidersek çok iyi. Bir şey. Hadi hadi. Evet, ama her yer kırıldı. Ama kanadım gitti. Arkadaşlar kanadım gitti. <laughs> Kanat. Ay koltuk koltuk koltuk. Oh. Bir anda gideceğiz sandım. Gideceğim sandım bir anda arkadaşlar. <laughs> Ama kanadım gitti. Bir şeyim gitti benim. Hadi bakalım. Eğlenceli bir oyun. Allah Allah. Evet. O arkama bakayım bir dakika. <laughs> Ya böyle olmuyor ki. Önümü kontrol edemiyorum. Ya sıkıldım. Aa, gitti motor gitti arkadaşlar. Bu iyi oldu mu? He, motor falan gitti. Hadi ya gidelim. Şuradan gidelim arkadaşlar. Ay gittik gittik. <laughs> Derman bir şeyimiz kalmadı arkadaşlar. Her şeyimiz gitti ya. Al gittim gittim. Hayır hayır hayır. Ay ya gittim. Babi ilerlemiştim. Neyse hadi bakayım. Şimdi arkadaşlar ben tam gösteremedim ama bunu. Video son gemi yapacağım. Şimdi sünger yapıp gitmeye çalışacağım oraya. Sünger yapmayacağım. Yani güzel bir şey yapacağım bu sefer. Dur olmaz böyle. Şöyle gitmeye çalışacağım. Böyle bir şey yapacağım. Böyle koyalım.
Kafama göre bir şey yapıyorum. Ben de ne yaptığımı bilmiyorum. Şöyle koy. Ne yapıyorum ben şu an anlamadım yani ben de. Neyse yapalım bu. Şimdi tamam, böyle bir şey yapacağız ama bundan anlamadık. Böyle yapacağım da ama. Ha, tamam, koltuk yapacağım. Kral koltuğu koyacağım bu sefer ya. Evet, burada kral. <laughs> Biz kralım arkadaşlar, iyi bir video. İyi bir video çekeceğim derken kötü bir video oldu yani. Bari ben kötü video diyeyim, iyi video olsun. Yani ben hep çok iyi video derken kötü video oluyor yani. Ne yapıyorum ben şu an? Başlatacağım. Videoyu durduruyordum az daha. Yuhuu. Ya. Ya. Ben şey koymayı unuttum. Sürücü koltuk. Allah'ım ya Allah'ım gittim abi. Ne oldu bana bir dakika. Ya. Boy oldu. Tamam, böyle yamuk gideceğiz. Hep böyle yamuluyorum. Böyle bir gemi yapacağım dedim. Yamuk. <laughs> Tipim bak. Bilgisayar kafayım ben. Allah Allah. Allah gittim. Of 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 of. Gördünüz mü ne yaptım? Tamam. Yeter mi şimdi? Evet, böyle gidiyoruz yata yata. Ölmüş müyüm ben? Ne oldu? Ne oldu belli olmadı. Şimdi hadi bak. Evet. Arkadaşlar ne bir şey. Ya sıkıldım artık. Neyse. Sona gidemeyiz bence. Hadi ya, bitmiyor bir türlü, neyse. Allah Allah, gittim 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 ya. Gittim, yanlışlıkla zıplamaya bak. Öldüm, Allah Allah, burada öldüm. Arkadaşlar neyse. İyi bir videoydu. Umarım beğenmişsinizdir. Bu video böyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Burada bitiriyoruz. Hoşçakalın ve bay bay.